Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün Plague Inc adlı virüs bakteri oyununa bakacağız. Bu oyunda biz bir bakteri, virüs, mantar, parazit, prion, nanovirüs ya da biyolojik silah olup bütün insanları yok etmeye çalışıyoruz. Şu an sadece bakteri açık, bakteriyi seçtim. Burada da bize oyun modlarını şey yapıyor. Buradan seçip oyuna başlayacağız. Şimdi kolay oyun modu yeni oyuncular için hızlı bir oyun. Hiç kimse ellerini yıkamıyor. Araştırmacı doktorlar çalışmıyor. Hasta insanları kucaklanır. Ondan sonra normal oyun deneyimli genetik stratejiler için halkın %70'i ellerini yıkıyor. Doktorlar haftada 3 gün çalışıyor. Hasta insanlar göz ardı ediliyor. Zor oyun beton sığınaklarda yaşayan stratejik dahiler için. Saplantılı el yıkama. Doktorlar asla gitmez. Hasta insanlar hapse kilitlenir. Normalle başlayalım. Eyvah. Normal kimseyi bozmaz. Salgın adı seçmemizi istiyor. Virüsümüzün adı, bakterimizin adı ne olsun? Abone kovalayan. Kovalayan. Olmuyor. Çok uzun. O zaman virüsümüzün adı Mahmut olsun. Evet, gayet yaratıcı bir isim. Genetik kod düzenleme. Ha, bunların hepsi bizde kapalı. O yüzden direkt başla diyoruz. Evet ve gene yanında kolam var. Oh yeah, kola içeceğim. Plague INC'ye hoş geldiniz. Yeni bir bakteri oluşturun. Kazanmak için mutlaka hastalığını geliştir ve tüm dünyaya bulaştır. Salgını geliştirmek için bütün insanları silip temizle. Ülkeye dokunduğun an salgın başlayacak. Salgını başlatmak için bir ülke seçtiğinde aşağıda ülke ismine basarak daha fazla bilgi görebilirsin. Ayrılmak için aşağıdaki bölümü patlat ve yerine başka bir ülke seç. Tamam. Şimdi arkadaşlar hem hava yolları hem karayolları açısından zengin bir ülke seçmeyi hedefliyorum. Mesela Amerika, işte Birleşik Krallık, Rusya'da sadece bir tane hava yolu var. Şu an en mantıklı seçim Amerika bizim için. O yüzden tam şöyle hava yoluna yakın bir yerde başlatalım virüsümüzü. Evet, bir kişiye bulaştı şu an. Mahmut ABD ülkesine başlıyor. Mahmut ilk insanı hasta etti. Zayıf ve sade. Daha fazla insan bulaştırmak için DNA puanlarıyla evrim geçirmeli. Sol alttaki salgın tuşuna bakarak buradan yayılmaya gelerek bakterimizin yayılmasını hızlandırabiliyoruz DNA puanlarıyla. Belirtiler bakterinin belirtileri. Yetenekler ise işte bakterimizin yetenekleri. Belirtiler insanların bizi bulmasına şey yapıyor. O yüzden belirtilere hiçbir şey vermeyeceğiz. Sadece yayılmaya, belirtiler arada mutasyon geçecek. Onları düşüreceğiz ve yayılmaya vereceğiz bütün DNA puanlarını. Bu sayede önce bütün insanlara yayılacağız. Sonra herkesi çat diye birden öldüreceğiz. Doktorlar bizi keşfedemeden şu anda sadece bir kişiye yayılmış durumda, Mahmut. Ve tak bir tane baloncuk. Yanlış hatırlamıyorsam ilk yükseltme 7 DNA'da açılıyordu. Ben bir yudum daha kola içeyim.
Evet, az önce patlattığımız turuncu DNA balonlarını anlatıyor. Bu şekilde aynen daha açmamış. Yüksek ihtimalle 7'de açılacak. Şu an 3 kişiye bulaştırmışız bile salgını. Çok iyi. Aha. Ha tam ABD Meksika sınırında 8 oldu bile yayılmadan. Kana mı hayvancılığa mı? Bence kana verelim. 8'miş, kana verdim. Bir daha 7 büyüktür, hayvancılığa veririz. Mahmut başarılı bir şekilde gelişti. DNA puanlarını hastalığını geliştirmek için harcadım ve karşılığında yeni seçenekler açıldı. DNA, biyolojik tehlike ve hastalığı insan baloncuklarını patlatarak daha fazla DNA puanı toplayabilirsin diyor. Amerika'da 4-5 kişi hasta şu an, 6, o sürekli artıyor. Bunu bütün dünyada yapacağız. Sadece Amerika değil. Bütün dünyaya bulaştıracağız. Sonra Mahmut bütün dünyayı yok edecek. Meksika'ya veya Kanada'ya hala geçmedi. Çok tuhaf. Aslında şurada kırmızı baloncuklar var da geçmiyor. Ver şunu. Güzel. Millet Bankası yolsuzluğu ortaya çıktı. Bu bizi ilgilendiren bir şey değil. O yüzden kapadık. 3. DNA falan çok önemli şu an ve sadece 7 kişiye bulaştırmışız. <coughs> 8. Şimdi bizim hava yollarıyla ve su yollarıyla bulaşmayı açmamız lazım. Onları açınca havadan, sudan, karadan her yerde her yere gidebileceğiz. Mesela ABD'den bir uçağa binecek, gidecek Ukrayna'ya. Tak, Ukrayna'dakiler hasta. Gibi gibi. Sadece Amerika'da şeylerimiz var. Sağ. Tıbbi araştırma %0 görüyorsunuz. Şu anda hastalığımızın hiçbir belirtisi olmadığı için tıbbi araştırma yapılmıyor. Ha, ama eğer belirti çıkmaya başlarsa o zaman tıbbi araştırmalar başlar. Tıbbi araştırmalar da bizim sonumuzu getirir. Çünkü daha kimseyi öldüremiyoruz. Tak, hemen hayvancılıkla yayılma bastım. 9 hastalıklı kişi var şu an. 9 arttırmamız lazım. 9 kişiyle kimseyi öldüremeyiz. Ya şu hastalıklardan bir uçağa, bir gemiye, bir şeye binse böyle gitse, ne bileyim işte İtalya'ya gitse, Hindistan'a gitse, Çin'e gitse, Filipinlere gitse. Ha, bak az daha kaçıyorduk. Dünyada 10 kişi hastalıklı, 10 da ABD'de. Şimdi kolay modda seçseydik daha kolay ilerlerdik ama orta dereceli modda seçtiğimiz için ya halkın %70'i el yıkıyor mesela. Mesela bu videoyu izleyen kaç kişi elini yıkıyor? ABD yüksek televizyon.
Evet. Diyor ki ABD bir salgın çıktığında direkt onu yok edebilecek bir güçte. Bak. Belirti mutasyonu oldu. Hemen geliyoruz, belirtileri bu. Bunu düşürüyoruz. Bize 2 DNA puanı veriyor. Buradan geliyoruz yayılmaya, mesela hava 1, 11. 11 DNA puanı biriktirip hava 1'e basacağım ben. 11 oldu, geldim yayılma. Hava bastım. Havadan sonra da suya falan basacağız. Böyle ilerleye ilerleye gideceğiz. Artık hava yoluyla daha yayılabilir hastalığımız. Tabi hastalıklı bir kişi uçağa binerse. ABD'den kalkan uçakları dikkatle takip ediyorum da yok. Hastalıklı kimse bilmiyor. Oğlum biriniz binsin lan. Ben gene binmedi. Hastalıklı bir uçağa binince uçak kırmızı oluyor arkadaşlar. Ben bir yudum daha kola içeyim. Mahmut yayılmaya başlıyor. Mahmut kişiden kişiye ABD içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak. Salgını dolaylı olarak geliştirerek kontrol et. Şimdi 13 kişi hastalıklı. ABD'de de dünyada sadece 13. Hala ABD dışında bir ülkeye çıkmamış demek bu. Valla gemileri, uçakları falan takip ediyorum da yok. Hiç kırmızı gemi, kırmızı uçak yok. Aa, 13 puan olmuş. Yayılmaya geldim. Sudan yayılmayı açtım. Artık gemilerle vesaire de yayılabilecek. Hadi be oğlum. Sen Meksika'ya gider deriz biriniz. Gezi amaçlı. Ha, bizim yayıldığımız kişiler hep fakir kişiler sanırım ya. Hiçbir uçağı bilmiyor. Sen bir gezer tozar ya. Bir gidersin Kanada'ya, bir 5 gün kalır dönersin. Ha, başka hiç kimseye bulaşmamış daha. Bir kırmızı uçak kalksa başka bir şey istemiyorum şu anda. Bir tane kırmızı uçak ve yıl 2026 olmuş. Sağ üstte görüyorsunuz. Şurada ne diyor? Hı. Hadi ya. Bize şu an DNA puanı da gelmiyor. DNA puanı gelse hiç yoktan yayılmamızı artırırız. Mahmut başlangıç konu ABD. 19 Ağustos 2025'te başlamışız. Bugün 19 Ağustos mu? Galiba. Gerçekçiymiş oyun. Evet, bir tane bir şey verdi. DNA puanı verdi, başka vermiyor. Niye? Biz ne açtık ya? Suyu açtık. Ne diyor? Patojen taze sıcak su vücut dışında hayatta kalabilir. Özellikle nemli ortamda. Yani bizim DNA puanımızla ilgili bir düşüşme ne ya? Düşürme olacağından bahsetmiyor.
20 kişiye bulaşmış da DNA puanı gelmiyor şu an ya. Madagaskar'ya tsunami vurdu. Madagaskar diyor. Madagaskar da bizim için önemli değil. Oha, 4500 kişi öldü birden. Madagaskar'daki tsunami yüzünden. Vallahi ben bir şey yapmadım. Mahmut da hiçbir şey yapmadı. Biz Mahmut'ta sadece DNA puanı istiyoruz şu an. Valla 5 DNA puanı oldu. Daha fazla lazım. 22, 23. Dünyada 4500 ölü var. Hadi oğlum. İlk başta bir seviyelerini açacağım bütün yayılmaların. Ondan sonra yavaş yavaş arttı arttı gideceğiz de şu an hiç DNA puanı kendi kendine gelmiyor. Sadece baloncuk patlatarak elde ediyoruz. Biraz bir DNA puanı gelse. Ya şu uçaklardan biri bir kırmızı olsun. Başka bir şey istemiyorum. Hep beyaz uçak kalkıyor ya. Hayır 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 hayır. Öksürük ve mutasyonu öldü. Düşür. Belki DNA puanı 7'yi açabildiğimiz hiçbir şey yok. 13, 14, 16, 18, 19, 13'e var en ucuz. 13'ü de açarız. Biraz beklememiz lazım ama. 28 kişi de var şu an hastalığımız. Ya bütün dünyaya bulaştıracağım ya. İnat ettim. 29 tak baloncuk. 8 oldu. Biraz daha hızlı ilerlese oyun aslında daha güzel olurmuştu. 31. Böyle çat diye 8-9 kişiye birden bulaşsa. 32 yani bir bir artıyor şu anda, çok az ya. 33. Hayır, kolam da bitti. 34. 35. Yok ya. Amerika'nın dışına çıkmıyor bile. Şuraya bak, 36 kişi hasta. 36'sı da Amerika'da. Biri bile uçağı binmez mi ya? Ya turistik amaçlı bir gider gelirsin ya. 38. Doğu Afrika yolu altında bakayım. Oha, 10.000 ölü oldu. Daha hiçbir şey yapmadan 10.000 insan öldürdük. 38, 39, 40 olsun da. 40 oldu. Hadi be, DNA gelmiyor zaten. DNA puanı var bari. Los Angeles bir şeyler bir şeyler diyor. Sanırım fuar demişti. Fuar ne demek? Daha fazla hastalıklı insan demek. 43. Tak 9 oldu. 44. DNA lazım şu an bana hayvan gibi ya. Bunu açtığımızdan beri DNA gelmiyor. Bu da uçağı diyor aynen. Çok tuhaf. Ya bir tane hastalıklı hadi uçağa binmedi, gemiye de mi binemiyor ya? Binin ya bir şeye.
Bir bulaştırın ya insanlar, bir yurt dışına çıkın ya. 48 kişi hasta. Dünyada 49 kişi hasta. 49 da Amerika'da hasta ya. Ya gidin bir gezin, ne bileyim İspanya'ya gidin, Fransa'ya, Almanya'ya, Birleşik Krallığa, Norveç'e, İsveç'e, İzlanda'ya, Grönland'a, Finlandiya'ya, Rusya'ya. Burayı niye Baltık ülkeleri olarak bölmüş ya? Şurası Prusya. Diyor ki ben de hatırlamıyorum. Ha, puan. 55 kişi hasta. Dünyada 56. Amerika'da da 56. Bir şey değişen yok. Hayır, DNA puan da kendinden yeniliyor şu an. Ne yapıyor bunlar? Mahmut için tedavi hazırlanıyor derken. Hah, Mahmut henüz fark edilmedi bakın. Orada henüz fark edilmedi diyor ya, o bir fark edildi dese yok oluruz. Daha 100 kişiye bulaşamadık ya. Çok yaş bulaşıyor hastalık. 63, 64. Ya mesela şu an bende bir hastalık olsa tüm Bolu'ya bulaşır. Tüm Bolu'yu tanıyorum. Neredeyse. 66, 68. Ah, 2-2 bulaşmaya başladı ya. Şükür ya. 69. Gene yavaşladı. Hay şu ağzımı açmayacaktım derken DNA puanı. Oh, 13 oldu. 13'te ne açılıyordu? Böcek bir. Tak. 70, 71. Hadi oğlum. Hızlan, hızlan, hızlan. Bütün dünyayı kırmızı görmek istiyorum. Dünya ve Amerika sayısı aynı ya. Ya hastalıklardan bir kişi binsin şu uçağa ya. Ya git bir gör diğer ülkeleri ya. Ne Amerika'ymış bu ya. 80 kişiye ulaştık an itibariyle. Evet, gayet güzel. 81, 83, 84, 86. Birazcık daha hızlı yayılalım lütfen. 89'a 89, 91'e 91. Hadi oğlum hızlı hızlı hızlı. 92. Evet. Ölüm sayısı bir arttı. 10.000 oldu. 94, 96, 97. Şu an DNA puanının gelmemesi çok tuhaf. Oyunda bir sorun mu oldu ki ya? Ayarla bakayım. Kaydet ve çık diyeyim. Bir tane gelelim sonra aynı seviye. Oyna. Evet. Çok tuhaf ya. 100 insanı yuvarladı hastalıkları. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoyu biraz bölmek zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Dünyada hala ABD'nin dışına çıkabilmiş değiliz. Evet, hastalığımız Mahmut hastalığı. Şimdi 115 kişiye bulaşmış bile ABD'de, 117, oh gayet, aha. Ha yok, hala çıkmamış. Öksürük belirtisi mutasyonu uğradı. Hayır hayır hayır. Şu an mutasyonu uğramaması bizim için daha iyi.
Ha. Hapşıracağım, hapşıramıyorum ya. 120 kişinin üstüne çıktık bile, gayet güzel. 100 kişinin üstüne çıkmak bile bir başarı bizim için. Hop, DNA puanı. Şu anda DNA puanı gelmiyor kendi kendine. Çok tuhaf ya. Hadi be oğlum. Bir bulaşalım bütün dünyaya ya. Bir hastalıklı kişi binsin şu lanet olsun uçak. Dünyada 142 kişiye bulaşmış. Tedavi yok. Ve yok. Tamamdır. 143 kişiye, 144, 145, hadi 45, 46 oldu. Güzel. Yani yavaş yavaş ilerleyen bir hastalık Mahmut hastalığı. Elbet bir gün bütün dünyayı yok edeceğiz. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. İlerliyoruz. Size bu oyunla ilgili bir bilgi vereyim. Hastalığımızın olduğu yer, hay ananı. Hastalığımızın olduğu yerler bu şekilde kırmızı kırmızı. Şurada tam Meksika sınırında bir tane hastalıklı adam var. Adam Meksika'ya geçmiyor ya. Meksika'ya geçse Meksika'ya da bulaşsak fena mı olur ya? Şuradan artık yetenek vermeye başlayacağım. Mesela bütün ülkelere karşı koymak için 6 puan buna veriyor mesela. Yani şu an ilerleyemiyoruz çünkü diğer ülkelere çıkamıyoruz. Sadece ABD'de olmaz bu iş. Evet tamam. Gene bir hepsi hızlı ilerliyorsa. Tamam. Soğuk ülkeler daha da soğuyacakmış. Bizim işimize gelmez. Soğuk direncimiz yok. Çünkü ne? Bütün bu hastalığı bütün dünyayı yok edeceğim arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Mahmut yüzlerce kişiye ulaştı. Mahmut ABD halkında yüzlerce kişiye bulaştı. Hastalık bir kişinin sağlıklı bir kişiye bulaştırma şansını arttırıyor. Hastalığı geliştirmeye devam ediyor. Şimdi hastalığımız hızlı hızlı bulaşmaya başlayacak arkadaşlar. 215. Evet. Çıkan uçakları takip ediyorum bir yandan da. Hiç kırmızı uçak çıkmıyor. Bir tane kırmızı uçak çıksın. Başka bir şey istemiyorum ya. Bir tane kırmızı uçak ya. Kırmızı gemi de olur. Tak, DNA puanı 7 oldu. Hemen yetenek veriyoruz. Tak. Bak direnç verdim. Hadi oğlum gidin şuraya. Bir tane kırmızı uçak ya. Hadi be oğlum. Hiç gitmiyor uçaklar, gemiler kırmızı kırmızı. 297, 300 kişiye bulaştık hani itibariyle, evet. Hiç kimse Mahmut'tan kaçamaz arkadaşlar. Mahmut bütün dünyayı yok edecek. Dünyada 10.000 ölü var, daha hiçbir şey yapmadık. 10.000 kilo aldık.
Yani şöyle bir aslında Hindistan'da başlayacaktık. Hindistan sokak lezzetleri falan hızlı ilerlerdik. Haksız mıyım? 392, 94, 400 kişiye bulaştık an itibariyle. Bulaştığımız herkesin Amerika'da olması dışında bir sorun yok bence. Ama bu Amerikalılar zengin oluyorlar. Uçağa falan sürekli biniyorlar. Şansımıza bir tane zengin adam bulaşamadık mı ya? Orta Avrupa şiddetli fırtınaya maruz kaldı lan. 10.000 ölü vardı. 100 ölümüne geldi. Hiçbir şey yapmadan adam öldürüyor. Hadi DNA puanı. Şu an bize en çok lazım olan şey DNA. Gelişemiyoruz çünkü. Bir tane kırmızı uçak kalksın şu ülkeden ya. Adam ne kadar şu bulaşması lazım bu lanet olası hastalığı. 627. Neredeyse 700 kişiye ulaştık ya. Şuradan bir binse böyle Rusya'yı ABD açıkçası düzenleniyor. Aha. Hadi oğlum. Oh, birden 1000 kişi, 2000 kişi oldu birden. Çok iyi. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel ilerliyoruz. Ya güzel ya, böyle sürekli sürekli festivaller olsun, benim işime geliyor ya. Oh. 2500 kişi olduk neredeyse. Hatta 2500 olduk. 2700 olduk. Bir binsin şu uçağa artık ya. 3000 kişi var neredeyse. Bir tanesi iniyor lanet olsun uçağa. Gemi de olur ya. Biriniz gidin başka ülkelere bulaştırın ya. Hadi be oğlum ya. Böyle gideceksiniz şöyle. Ha gelin Japonya'ya gelin ya. Bulaştırın herkese, Hindistan falan gidin. 3700. 3900, hadi oğlum, 4000 kişiye bulaştırdık neredeyse. Evet, 4000 kişiye bulaştırdık an itibariyle. Bir şeyler diyor. Hiçbir şey anlamadığımı belirtmek istiyorum. İngilizcem o kadar geçmiş değil. Hadi be oğlum. Hadi ne yapan en sevdiğim. 5 puan yapabildiğimiz hiçbir şey yok şu an. Maalesef. 4960, 5000 kişiye ulaştık. Bekle beni dünya. Mahmut hastalığı geliyor. Bu arada ismi Mahmut değil, öyleyse Mahmut yaptım. Yani beni biliyorsunuz zaten. Mahmut binlerce kişiye bulaştı. Mahmut ABD halkında binlerce kişiye bulaştı. Hastalık insanlar arasında hızla yayılıyor. Hadi oğlum. Bütün ABD'ye ulaşalım ya. 6000 kişiye ulaşmışsın şimdiden. Bütün ABD'yi istiyorum. Bütün ABD'yi. Bir önceki video kaç dakikaydı ona bakmadan ikinci kaydı açtık, sıkıntı olacak.
Evet, bu bütün dünyaya bulaşana kadar devam edecek. Kişisel bir mutasyon ya böyle mutasyon olmaz. Düşür 2 puan. He. Buraya gel. 12 puan. 8. Belirti değil de yayılma dayanıcısı kaç? 15 mi? Aynen 15. 15 puan yapıp bir yayılmaya başlayalım ya. 8000 olduk. Gayet güzel. Bütün dünyaya bulaştıracağım bu hastalığı. Adım gibi eminim. Tak. 9. 10.000 kişi bir olsak bence artık yurt dışına çıkmaya başlarız artık ya. Ya 10.000 kişi fakir yoktu ya. Aa, yurt dışına gidiyor. Gemi, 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 kırmızı gemi. Hadi oğlum, nereye gidiyor? Tak, Mısır. Mahmut Mısır içinde yayılıyor. Mısır artık hastalıklı. Yarattığı hastalık salgın olma yolunda önemli bir adım attı. Yeni bir ülke enfekte olunca DNA elde etmek kırmızı daireleri tıkla. Gayet güzel. Oh. Artık bu şekilde izleyeceğiz. Çok iyi. Dünyada artık 11.000 kişi hastalıklı. Mısır'ı da yok edeceğiz. Mısır da yok olacak. Bütün dünya yok olacak. 11.000. Yani Mısır'da şu an 4 kişi hastalıklı ama Amerika'da gayet güzel ilerliyoruz. 12.000. Oh. Şuradan da İtalya falan da sayın ya. Mısır'da 7 kişi hastalıklı. Mısır'da da aslında bir tane şey, iki tane deniz var ama Amerika'da birebirmiş. Mısır'da başlamak daha mantıklıymış oğlum. 15.000 kişiye bulaştı artık Mahmut hastalığı. Mahmut bütün dünyayı yok edecek. Mahmut'tan korkun. Tak DNA. 17.000, 18.000. Oo, Mısır'da da hızlıca ilerliyor. 19.000. Hadi oğlum. 20.000. Artık 20.000 kişi Mahmut hastalığına yakalandı. Bütün dünyaya bulaştıracağız bu hastalığı. Ama şu hastalıklı insanların birazcık daha seyahat etmesi gerekiyor ya. Olmaz ki böyle. Ya ne bileyim, bir gidersin Mısır'dan. Mesela Amerika'dan Mısır'a geldin. Şimdi git bir de İspanya yap. Sonra bir Almanya. Sonra Fransa, sonra İtalya, sonra Birleşik Krallık, sonra Kanada, sonra Meksika, sonra dön Amerika'ya ya. O 190, 200 kişi hastalanmış Mısır'da da. 30.000. Hadi. 30.000 gayet güzel. 30.000 kişiye ulaştırdık hastalığımızı. Bir şey diyor. Aa, İspanya'ya gitti. Bir İspanya'ya gitti uçakla. Mahmut daha fazla ülkeye bulaşıyor. Mahmut daha fazla ülkeye bulaşıyor. Hastalık gösteriyor. Özellikle görüşleri kontrol et. Tak, artık İspanya'da bizim eserimiz. Bütün dünyayı yok edeceğiz. 35.000 kişi. Bakalım İspanya'da kaç kişi hasta? İspanya'da 4 kişi hasta. Mısır'da neredeyse 1000.
40 bin. Gayet güzel yayılıyor şu an hastalığımız. 12 tane de puanımız olmuş. Yayılmada en ucuz kaç? 15 var. En ucuz 15 sanırsam. 15 oldu mu, 14 oldu. Hay anasını, bir puan daha lazım. Bir puan daha lazım. Bütün dünyayı yok edeceğim. Bunda emin olabilirsiniz. 50 bin kişiye bulaştı. Aha. Aa, Sudan'a geçmiş Mısır'dan. Güzel güzel, 15 olmuş, hızlıca yayılmadan kemirgen tak. Hadi bakalım, daha hızlı yayılın. Hop. Bir saniye, ben onu Türkiye'den mi aldım? Yok. Ama Orta Doğu'da var şu an, Orta Doğu'da. Suriye'de falan var. Türkiye'ye gelmesi an meselesi, evet. Arkadaşlar, maske takın. Türkiye'ye hastalık getiriyoruz. Evet, bu kayıt 10 dakika olmuş. Diğer kayıt yüksek ihtimalle 10 dakika civarı. Bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.